Ne kapısından geçiyorlar ne de fiyat soruyorlar. İstanbul'a gelen üniversiteliler fahiş fiyatlar nedeniyle emlakçılara uğramaz oldu haliyle. Öğrencilerden ev talebinin azaldığını söyleyen sektör temsilcileri de telefonumuz çalmaz oldu diyor. Öğrencilerse ya dört beş kişilik gruplar halinde bir ev tutuyor ya da uygun bir yurt peşinde koşuyor.
Çok pahalıydı, o yüzden hiç gezmedik, direkt yurda.
Daha önceki yıllarda yaşadığımız öğrenci yoğunluğu bu sene yok.
on beş yirmiden aşağı kira fiyatı yok.
Eskiden bu dönemde biz başımızı kaşıyamazdık.
Öğrenciler emlakçıların önünden geçmeyi bırakın sokağına bile uğrayamıyorlar. Kafalarını kaldırıp kiralık ilanlarına bile bakamıyorlar.
Ev bize göre değil. Özellikle baban emekliyse.
İstanbul'da bir ailenin bile evde yaşayabilmesi çok zorken öğrencinin yaşayabilmesi daha da zor.
İstanbul'da bir öğrencinin ev tutup orada barınabilmesi artık neredeyse hayal oldu. Zaten tutabildikleri evde kutu kadar oluyor ve ne yazık ki o evde de en az üç kişi yaşayabilmeleri gerekiyor ki kirayı ödeyebilsinler.
Biz üçümüz. iki bin beş yüz falan düşüyor.
Faturaları düşünüyorsun, kiraları düşünüyorsun.
Eskiden aman öğrenci olmasın, aile olsun deniyordu. Şimdi öğrenci olsun, hatta iki üç kişi kalsın deniyor.
Ev kiralarına bak, peşin istiyorlar öğrenciye. yüz bin liraya falan tekabül ediyor. Aylık on binden hesap edersek.
O da dokuz aylık.
Kelimenin tam anlamıyla telefonumuz bile çalmıyor. Çok fazla kiralık ev birikmeye başladı.
Çünkü ev tutacak bütçesi olmayan binlerce öğrencinin tercihi yurtlar oldu.
Yetişemiyoruz hatta talep için.
K Y K yurtlarında da doluluk oranı yüzde doksanları geçti.
Ev kiraları ortalama on beş yirmi bin lira. Gerçekten karşılanabilecek ücretler değil bunlar. Yurtta ben şu an beş yüz yetmiş liraya kalıyorum.